Evet arkadaşlar, ben Havalı Steve. En son bildiğiniz gibi Noob'u ve yaşlı adamı Herobrine kaçırmıştı. Ve biz bugün şu anda envanterimde gördüğünüz Potato ile onu kurtarmaya çalışacağım. Ama önce Herobrine'i bulmam gerekiyor. Evet, buradaki kan lekelerini takip ederek yaşlı adamı ve Noob'u bulacağım. Siz de videoyu izlerken bir like, bir de yorum yapın, bir de videoya abone olun bir zahmet. Şimdi burada iki tane kapı var ama önce şu odaya bir bakmam gerekiyor. Ve abo, burada ne olmuş böyle? Yaşlı adam? Senin ne işin var burada yaşlı adam?
Evladım kurtar beni, bu adam delidir deli.
Anladım.
Yardım edin.
Seni büyülü kazmamla kurtaracağım yaşlı adam.
Oğlum adam gelecek, bizi şişleyecek, hızlı ol.
Noob, sen de mi buradasın? Seni kurtaracağım Noob, hemen. Özgürsün. Noob, Herobrine'i yenebiliriz. Bak elimde ne var. Noob, bu sıradan bir patates değil. Bu kutsal patato. Bak yaşlı adam.
Bakayım.
Bak bak. Noob, yaşlı adam, siz burada kalın. İçerisi sizin için çok tehlikeli.
Yazık, iyi çocuk kendine kıyacak.
Hayır, ben onu durduracağım ve köyü kurtaracağım.
Bol şans genç adam.
Evet, Herobrine buralarda bir yerde olmalı. Her yere bakmam gerekiyor. Burası çok korkutucu. Şimdi buradaki kapıyı açalım. Burada biri var. Herobrine.
Demek buralara kadar gelmeyi başardın.
Seni yenmeye geldim.
<laughs> Beni nasıl yeneceksin?
Seni nasıl mı yeneceğim? Sen bittin. Al bakalım. Hayır, patatesin işe yaraması gerekiyordu.
<laughs>